Adalet dediğimizde aklınıza ne geliyor? Mahkeme salonları, polis, icra, belki de hapis cezası, değil mi? Peki ya size adaletin aslında bambaşka bir yerde, kendi beynimizin içinde başladığını söylesem? Bugün hukuk ve adalet anlayışınızı kökünden değiştirecek devrim niteliğinde bir konuyu, T-BOP 1.0 yani Tri-Brain Override protokolünü konuşacağız. Ben Doktor Irfan Boko. Yıllardır insan davranışının ve adalet sistemlerinin derinliklerini araştırıyorum ve gördüm ki modern hukuk sistemleri suç ve çatışma karşısında genellikle dışsal güç kullanıyor. Ceza ve zorlayıcı devlet gücü. Bu yöntemler davranışı durdurabiliyor ama dönüştüremiyor. Çünkü sorunun kaynağına, yani insan beyninin işleyişine inmiyorlar. İşte T-BOP 1.0 tam olarak bu boşluğu doldurmak için doğdu. Bu protokol, adaletin insan beyninin üç katmanının doğru sıralamayla yönetilmesiyle şiddet kullanmadan üretilebileceğini iddia ediyor. Nedir bu üç beyin katmanı? Hızlıca bakalım. Birincisi sürüngen beyin yani reptilyan sistem, beynimizin en ilkel kısmı. Hayatta kalma, tehdit algısı, saldır ya da kaç tepkileri buradan yönetilir. Bir çatışma anında "seni mahvederim" diyen iç sesimiz işte bu sistemden gelir. Hızlıca cezalandırmak, karşı tarafı düşman görmek ister. İkinci katman limbik sistem. Burası duygu merkezimiz. Korku, öfke, bağlılık, empati gibi duygular burada doğar. Adalet ararken bizi ya aşırı öfkeyle sertleştirir ya da aşırı merhametle zayıf bırakabilir. Tek başına karar verdiğinde bizi bir uçtan diğerine savurur. Ve üçüncü, en gelişmiş katmanımız korteks. Bilinç, etik, mantık, strateji ve uzun vadeli düşünme burada gerçekleşir. İşte T-BOP modelinde adaletin gerçek yöneticisi kortekstir. Sürüngen beyin tehlikeye aşırı tepki verirken, limbik sistem duygularla savrulurken, korteks çözüm üretir, dönüştürür ve şiddeti etkisiz hale getirir. Peki bir çatışma anında ne oluyor? Genellikle sürüngen ve limbik sistemimiz devreye giriyor, korteksimiz ise adeta kilitleniyor. Sonuç, öfke, kavga, tehdit ve cezalandırıcı davranışlar. İşte T-BOP 1.0'ın yaptığı sihir tam da burada başlıyor. Bu sıralamayı tersine çeviriyor. Önce korteksi, yani mantık ve stratejiyi devreye sokuyor. Korteks, limbik sistemdeki duyguları düzenliyor ve sürüngen beynin ilkel tepkilerini kontrol altına alıyor. Sonuç, şiddet ortadan kalkıyor, davranış dönüşüyor ve adalet, ceza olmadan tamamen barışçıl bir yolla sağlanıyor.
Kulağa teorik mi geliyor? Asla değil. Bu raporda bu protokolün gerçek hayatta nasıl işlediğini kanıtlayan iki çarpıcı vaka inceledim. Birincisi, bir biyolojik kortikal adalet vakası. Bir kişinin iradesini kullanarak şekeri hayatından tamamen çıkarması. Kendi iç sürüngen beyninin arzu ve isteklerine karşı kortikal bir zafer. İkincisi ise çok daha sarsıcı, bir sosyal kortikal adalet vakası. Ölüm tehditleriyle dolu, son derece tehlikeli bir kiracı uyuşmazlığının, polise veya mahkemeye başvurmadan, tek bir şiddet eylemi olmadan nasıl çözüldüğünü anlatıyorum. Bu vakada geleneksel hukuk sisteminin devreye girmesi yerine tamamen kortikal liderlik, stratejik iletişim ve kelimelerin gücü kullanıldı. Saldırgan düşman olarak değil, dönüşebilir bir insan olarak görüldü. Ceza yerine dönüşüm hedeflendi. Bu çalışma, adaletin sadece mahkeme salonlarında değil, insan beyninde başlayan ve doğru yönetildiğinde inanılmaz sonuçlar doğuran bir süreç olduğunu gösteriyor. T-BOP 1.0 sadece bir rapor değil, yeni bir adalet paradigmasının, şiddetsiz kortikal adaletin ilk adımı. Geleceğin hukuk sistemleri belki de gücünü yasalardan değil, insan beyninin potansiyelinden alacak. Bu heyecan verici yolculuğa benimle birlikte çıktığınız için teşekkür ederim. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımı takip etmeyi unutmayın.